Doğa ana bize harika ve muhteşem hayvanlar verdi. Bu hayvanlardan bazıları görkemli ve etrafta dolaşmaları nispeten güvenli olsa da asla uğraşmak istemeyeceğimiz bir sürü hayvan var. Bunun nedeni sadece büyük, korkutucu olmaları ve bizi saniyeler içinde ezebilmeleri değildir. Aslında listedeki hayvanların çoğu o kadar da büyük değil. Ancak küçük olmaları ölümcül olmadıkları anlamına gelmez. Kirpi veya balon balığı. Balon balıkları oldukça sevimli bir görünüme sahip olmaları onları tehlikesiz anlamına getirmiyor. Ağızlarında bulunan dişler ile metal tenekeyi kesebiliyorlar. Bu tehlike dışında vücutlarında tetrodoksin olarak bilinen çok zehirli bir toksin içerir. Eğer bunu vücudumuza sokarsak karıncalanma hissi yaşarken konuşma ve koordinasyonla ilgili sorunlar yaşayabiliriz. Bu aynı zamanda kasılmalara, felçe ve hatta ölüme yol açabilir. Ancak bu gerçeğe rağmen insanlar hala onları yiyorlar. Bu balığı yerken onları belirli bir şekilde kestiğinizden emin olun. Yoksa yemeğiniz doğrudan zehir olur. Brezilyalı gezici örümcek. Örümceklerden uzak durmamız gerektiğini hepimiz biliyoruz. Sekiz bacak ve göz sizi onlardan uzak tutmak için yeterli değilse o zaman sizi öldürebileceklerini bilmek gerekir. Bazı örümcekler korkutucu görünürken ve zararsız olmasa da korkutucu ve süper zararlı olanlar da vardır. Brezilyalı gezgin örümceği tarif etmenin mükemmel yolu bu. Oldukça tatlı bir takma adı vardır. Muz örümceği. Ancak takma adı sizi aldatmasına izin vermeyin. Çünkü bu örümcek sizi öldürmek istiyorsa öldürür. Bir sürü zehirle dolu olan bu örümcek iki bin yedi yılında Guinness Dünya Rekorlar Kitabı tarafından dünyanın en zehirli hayvanı olarak etiketlendi. Bu size bu konuda bilmemiz gereken her şeyi anlatmalı. Ölüm avcısı akrep. Bu hayvanın ismi size bir uyarı olmasına izin verin ve ölüm avcısı akreplerden uzak durun. Genel olarak çoğu akreplerden kaçınılmalıdır. Ancak bu listenizin en üstünde olmalı. Çünkü o kadar güçlü bir zehri vardır ki sadece rahatsızlığa ve şişmeye neden olmaz. Aynı zamanda solunum yetmezliğine de neden olur. Kalp problemi veya alerjiniz varsa size saldırdığı takdirde kurbanı olursunuz. Genellikle Kuzey Afrika ve Orta Doğu'da bulunurlar. Yarı saydam rengi size o kadar tehlikeli olmadığını düşündürse de görünüşleri sizi aldatmasına izin vermeyin. Taş balığı. Suya girerken kaçınılması gereken birkaç şey var. Köpek balıkları ve deniz anası uzak durulması gereken en yaygın canlılar gibi görünüyor. Peki ya balıklar? Okyanusta dolaşan tehlikeli bir balık olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ancak bu balık sadece yaşadığı sulu ortamla kamufle olmakla kalmaz, aynı zamanda her türlü soruna neden olabilecek toksinler taşır. Bu toksinler insan vücudunda felç, şok ve ölüm etkisi gösterir. Taş balığının zehri için tedaviler varken kurbanların çok çabuk hareket etmesi gerekir. Çünkü bu zehir çok hızlı çalışır.
Mavi halkalı ahtapot. Bu gerçekten canınızı almayacağını düşündüğünüz hayvanlardan biri ve bunun nedeni çok küçük olması. Katil hayvanları düşündüğümüzde aklımıza avucumuza sığabilecek hayvanlar değil, aslanları ve köpek balıklarını düşünürüz. Ancak avucumuza sığabilmesi sizi öldürmeyeceği anlamına gelmez. Okyanusta yaşamak için en tehlikeli yaratıklardan biri olarak kabul edilir ve sizi öldürmekle kalmaz, kör olmanıza da neden olur. Bu ahtapottan gelen zehir mide bulantısına neden olur ve felç olma şansı da yüksektir. Bu ahtapot o kadar güçlü ki vücudunda otuz kişiyi öldürmeye yetecek kadar zehir vardır. Koni salyangozu. Çoğu salyangoz oldukça zararsızdır ve yavaştır. Biz onları tehdit olarak düşünmeye bile zahmet etmeyiz. Ama koni salyangoz uğraşmak istemeyeceğimiz bir salyangozdur. Sadece hafif belirtilere bakmak sizi korkutmak için yeterli olmalı. İltihaplanma ve karıncalanma gibi şeyler olabilir. Şanssızsanız ve yüksek miktarda zehirle karşılaştıysanız korkunç belirtileri vardır. Kas felci ile acı çekecek solunum yetmezliği ve görme kaybı en kötü kısımlardan biri. Bu salyangozun zehrine tedavi yoktur. Bu nedenle biri tarafından saldırıya uğrandığında ölüm genellikle bir köşede olur. Zehirli ok kurbağası. Zehirli ok kurbağası genellikle iğrenç veya zararsız olarak görülür. Nadiren insanlar onlara tehlikeli olarak bakarlar. Ancak kesinlikle bu tehlike etiketi olmalıdır. Bu kurbağanın bir yetişkini beş dakika içerisinde öldürebileceği söyleniyor. Dışarı çıkıp yardım almanız ve hastaneye gitmeniz için çok kısa bir süre. Bu kurbağa bezlerindeki toksinler onu o kadar korkutucu yapıyor ki çoğu insanı öldürmeye yetecek kadar zehiri var. Bu kurbağalar yalnızca iki inç uzunluğunda büyürler. Küçük boyutlarıyla alay edilmemelidir. Çünkü dünyadaki en tehlikeli kurbağalardan biri olarak kabul edilir. Kral Kobra. Sadece adı tek başına insanları dünyadaki en ölümcül ve en çok korkulan yılan olarak tüylerimizi ürpertmeye yetiyor. Oldukça kötü bir üne sahipler ve kesinlikle ona göre yaşıyorlar. Genellikle içinde bulunduğu ormanların derin karanlıklarında bulunuyorlar. Sadece hızlı olmakta kalmıyorlar. Aynı zamanda zehirlerini de tükürebiliyorlar. Bu yüzden kendinizle yılan arasında biraz mesafe olduğunu düşünseniz bile yine de size saldırabilir. Zehirin deneyimlenmesi çok acı verici değil. Ancak kan dolaşımımıza girerse otuz dakika içerisinde canımıza mal olabilir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamı gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.